Hmm. Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Alpcan Sunaçoğlu. Kanalıma hoş geldiniz. Instagram'da anket düzenlemiştim ve yeni aldığım kameranın videosunu çekmemi istemiştiniz. Ben de şu anda yeni aldığım kameranın Sony Z V E on'un videosunu çekeceğim şu anda. Çekiyorum. Daha önceden Sony A altı bin beş yüz, A yedi S iki gibi makineler kullanmıştım. Bu makineyi alıp almama konusunda çok fazla düşündüm açıkçası. Daha önceden dijital deneyim müzesine gittiğimizde test etme fırsatımız olmuştu. Açıkçası karanlık performans çok hoşuma gitmemişti ama şu anda Türkiye'de enflasyondan dolayı alınabilecek kameralara baktığımda ve sıfır olmasını istedim özellikle. Çünkü çok eski bir makine, işte A altı bin beş yüz, A yedi S iki gibi bir makine alıp on yıl kullanılmış, belki yere düşmüş, belki farklı sorunları olan, başı artacak bir makine almak istemedim. Onun yerine sıfır, ilk ambalajını benim açacağım, başına bir şey gelirse benim sorumluluğum altında olacak bir makine almak istedim. Birçok kullanıcı yorumunu da okudum. Dünyada Sony'nin en çok satan kamerası Sony Z V E on. Aynı zamanda Canon tarafından da destek gören bir kamera. Daha çok vloggerların kullandığı bir kamera ama ben daha çok videografi için, yani piyasada çekim yapacağım için, para kazanacağım işlerde kullanmak için aldım. Yatırımı body'den ziyade lense yapmaya karar verdim. Yakın zamanda bir gimbal alacağım. Onun da ürün inceleme videosunu çekeceğiz burada. Sony'lere karşı güvenim bir hayli yüksek. Çünkü daha önce kullandığım kameralar bunlar. Fujifilm, Canon, Nikon, Blackmagic. Bunların hiçbiri değil abi. Benim favori kameram Sony. Hani Sony fanatikliği, fanboyluğu da yapmıyorum burada ama Sony başarısını kanıtlamış bir kamera. Şu anki dolar kuru ile yirmi altı bin dört yüz T L'ye patladı bana bu setup. Yani içerisinde kit lens var, on altı elli milimetre body ve S D kart ile beraber yirmi altı bin dört yüz T L'ye patladı. Sıfır ürünler. En azından bir sorun yaşarsam iki yıl boyunca garantisi var. Birazcık bütçemiz olduğunda lense yatırım yapmayı düşünüyorum ama önceliğim gimbal. Çok fazla uzatmayalım. Gelin hemen kutu açılımına geçelim. Bu şekilde bir S D kart. Kutumuzun üzerinde Made for Vlogging yazıyor gördüğünüz gibi şu şekilde. Made for Vlogging. Böyle bir ürün. Tabii bu asıl kabı değil. Bunu açıyoruz. Bu kılıf gibi bir şey. Bunu çıkartıyorsun. Asıl Sony'nin orijinal kabı bu şekilde arkadaşlar. Bakın. Z V E on. Üzerinde Sony yazıyor. Alpha serisinin bir ürünü olduğu için üzerinde A işareti de mevcut. Bakın orijinal bantı var. Sony bantı var. Bunu açacağız tabii. Böyle batıl inançlar var ya, tükürünce, yalayınca mı bir şey olur, kendimizi kesmemek için mi ne? Öyle bir şey yapıyorlardı ya. Neydi o? Bıçakla açacağım ama ürünü satarken sıkıntı olmasın diye dikkatli bir şekilde açıyorum arkadaşlar. Heh. Şu şekilde açtık. Hemen açtığımızda bu şekilde bir garanti belgesi çıkıyor içerisinden. Şöyle bir şey.
Kartvizit, kartlık tarzında bu iPhone iğnelerinin olduğu tarzda bir şey çıkıyor. İçerisinde bakın bu şekilde garanti belgeleri falan mevcut. Faturası, zartı zurtu. Bunları atalım. Hemen şöyle devam edelim. Kullanım kılavuzları. Sony'nin sitesiyle ilgili işte hangi diller falan, içinde Türkçe de var, Türkiye'de var, gayet iyi. Ondan sonra bir şeyler bir şeyler, gereksizler. Bu şekilde kocaman bir Sony'nin kullanım kılavuzu mevcut içerisinde. Kullanmayı bilmeyen kişiler için gayet başarılı bence. Hemen kartonun şu şekilde yana doğru açılıyor. Evet, şunları kaldırıyorum. İçerisinde bu şekilde bir adaptör çıkıyor arkadaşlar. Böyle kağıdın içerisinden bir şey çıktı. Bu neymiş ya? Aa şey, Dead Cat. Ölü kedi. Yani videocular buna ölü kedi der. Dead Cat olarak geçer. Sesinizin rüzgarlı alanlarda daha net çıkmasını sağlar. Mikrofonun patlamalarını, çatlamalarını önler. Şu şekilde kameranın üzerine takılması için gereken parçasıyla beraber bir Dead Cat çıktı. Şöyle zarfın içerisinden. Bunu da kenara atıyorum. Daha sonrasında kutunun derinliklerine doğru şu şekilde iniyorum sizinle beraber. Bu şekilde bir güç adaptörü çıktı. Bu arada iki çeşit adaptör çıktı. Bir tanesi bu yurt dışında, İngiltere'de falan prizler bu şekilde Avrupa uyumlu güç adaptörü çıktı. Bir tanesi de bizim Türkiye'de standart kullandığımız şeylerden, prizlerden çıktı. Daha sonrasında devam ediyorum. Bakın bu şekilde Sony'nin orijinal boyun askılığı çıktı. Daha sonrasında bir tane Type-C kablo çıktı arkadaşlar. Type-C günümüzde biliyorsunuz iPhone on beş ile beraber artık tüm dünyada güncel globalliğini, tekliğini, krallığını ilan etmiş durumda. Type-C kablolar. Devam ediyorum. Yine böyle bir yumuşak bir kabın içerisinde adaptörümüz çıktı arkadaşlar. Bu şekilde bir adaptör çıktı. Şununla beraber uyumlu, yani ikisiyle beraber uyumlu olduğunu düşünüyorum. Evet, bakın mesela şu şekilde. Evet, gördüğünüz gibi. Bir tane daha bu şekilde bir kap çıktı. Bunda da bakalım ne var ne yok. Bataryamız muhtemelen, evet. Gördüğünüz gibi orijinal Sony bataryası çıktı içerisinden arkadaşlar. Bir tane. Kamera gerçekten çok küçük. Bak şaka yapmıyorum. Gerçekten çok küçük. Little. Junior boy yani. Bu kamera hafif de bir kamera bu arada arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Daha şey yapmadım ama kutu bayağı hafif çünkü ona dayanarak söylüyorum. Bakın şu kadar ufak. Buradan batarya falan çıktı. Şuradan da kamera ve lens beraber çıkartıyorum.
Kutuyla işim kalmadı. Bakacağım. İlla belki bir şey koymuşlardır diye umut ederek bakıyorum. Yok. Yok abi, bu kadar. Tamam. Devam ediyorum açılışa. Benim elime bakın. Avuç içime bakın. Bak. Tek avuç içiyle bak. Ufacık bir şey abi. Çok hafif. Bu zaten vlog çekerken daha mobilize olabilmeniz için, daha hareketli çekimler, vloggerlar için olan bir kamera olduğu için. Abi üf, nazar değmesin. Şunun güzelliğine bakar mısınız ya? Bu şekilde. Hani bak. Ufacık bir şey. Bataryayı takıyorum. Şurada bir kilidi var. Onu mandalı kapatıyorum. Şu anda on off yaptığımda hiçbir şey açılmadı. Çünkü arkadaşlar şarjı yok. Kameranın şarjını doldurduktan sonra çekime devam edeceğim. Kameramız şarj oldu. Ama S D kartımızın açılımını yapmadık. dört K çekim yapabilen yüz yirmi sekiz gigabaytlık Extreme Pro kart. Bunun şu anki fiyatı dokuz yüz T L civarı arkadaşlar. Şurayı yırtalım abi. Ha, iyi ki güzel açacağım dedim ha. Güzel açamadık arkadaşlar. Şurayı yırtarak açtım direkt. Gerçi bunu çöpe atarım ya. Bunun kutusunu bu şekilde satmam. Evet bakın. Şöyle kabıyla beraber, plastik bir koruma kabıyla beraber gelmesi çok hoşuma gitti bu arada. Normalde bunları ekstra satın almanız gerekiyor. Kart çıplak oluyor normalde ama. Bu kutuya dair değil arkadaşlar. Ben ekstradan satın aldım bunu. yüz yirmi sekiz gigabaytlık bir kart. Şimdi kartımızı takalım bakalım kameraya. Şurada yan tarafta bir yer var. Oradan açıyorum. Yaklaşık iki saat falan şarjda durdu kamera. Çok güzel tık diye açıldı gördüğünüz gibi. Şurada gördüğünüz gibi mikrofon girişimiz mevcut. Type-C ve H D M I girişlerimiz mevcut. Kart takma yeri burada değil arkadaşlar. Alt tarafta mandal var. Evet, kart takma yerimiz burada arkadaşlar. Aşağıya yapmışlar kart takma yerini. Hemen bataryanın pilin olduğu kısımda. Bu arada pili ekstradan bir şeye takmanıza gerek yok. Direkt Type-C ile prize bağlayıp şarj edebiliyorsunuz. Şu şekilde S D kartımı tık ettiğini duyduktan sonra takıyorum. Şuradaki mandalı itiyorum ve kapanıyor zaten. Şurada on off tuşumuz var arkadaşlar. Buradan üstten açıyorum ve şu şekilde bir şey karşılıyor bizi. Menü karşılıyor girişte. İngilizce, Fransızca, Almanca, İtalyanca, İspanyolca, Portekizce, Hollandaca, Svenska ne bilmiyorum, Danimarkaca. Bir sürü saçma şey. En sonunda Türkçe var. Türkçeyi seçiyorum. Alan, tarih, saat ayarla diyor. Gir diyorum. Gördüğünüz gibi bir harita seçmemizi istiyor. İstanbul diyor. Tarih, saat. Bu şekilde tarih ve saat ayarı yapıyorum. Sony nokta net E A X Imagine Edge diye bir uygulamaya gidebiliyoruz. Tamam dedim. Resim veri tabanı dosyası hazırlanıyor. Lütfen bekleyiniz diyor bu şekilde. Şu an. Oo, kamera açıldı, gördünüz mü? Lens açıldı. Mandalını açıyorum.
Ya bunda vizör yok. Dümenden böyle bakacağım demek isterdim ama vizör yok arkadaşlar bunda. Böyle bakamıyoruz. Yani böyle şeyler yapamıyoruz, tamam mı? Dead cat ve ışık takmak için bir şey var. Bakın mesela bu şekilde ışık falan takabiliyorsunuz üstüne. Şu an takmayacağım. Şu dead cat'i takalım isterseniz. Burada direkt takmak için yer var zaten ama doğru bir şekilde takmak gerekir diye düşünüyorum. İçini göstereceğim size. Döndürüyoruz bir kere. Dikkatli bir şekilde şöyle koyuyoruz lensi. Kameramızın içi bu şekilde. Croplu ve aynasız bir makine arkadaşlar. on altı ellilik kit lensiyle beraber ürünü aldık. Çok fazla cıvıtmadan geri yerine takıyorum arkadaşlar. Çok güzel lensimiz. Arkadaşlar selamlar. Kamerayı denemek için Küçükyalı sahile geldim şu anda. Tam da göremiyorum bakayım ne çektiğimi. Aynen şu anda bu iyi gibi ama. Şöyle bir elde çekimi yürüyelim. Hiçbir gimbal yok, tripod yok, o yok bu yok. Sadece elde çekim yapıyorum şu anda. Böyle sahilde yürüyorum. Kediler falan var. Onların detay görüntülerini toplayacağım şimdi. Kedi de bakıyor tip tip. Bakın şu an elde bir çekim yapıyorum arkadaşlar. Herhangi bir ayarıyla hiç oynamadım. Hiçbir ayar yapılmadı şu anda. Normalde mesafemiz şu şekilde. Bu arada bayağı iyiymiş netlemesi ya. Bak kedideyiz hala. Kedi triplere girdi. Şöyle bir denize bakalım. Denizi nasıl çekiyor? Otomatik ayarlarda bu arada şu anda kamera. Şurada sakin duran bir kedi var, ona bakalım. Kedinin gözüne netleyecek mi çok merak ediyorum. Henüz bir netleme yapılmadı. Mesela zoom'dayken hareketler nasıl, stabilizasyonu onu test edelim. Biraz titriyor gibi, benden kaynaklı mı artık bilmiyorum ama mesela biraz yaklaşalım kediye. Zoom'unu açalım. Şu an on altı milimetredeyiz. Bu görüntü otuz beş milimetreyi merak edenler için. Şu an otuz dört milimetredeyiz. Tam otuz beşi ayarlayamadım ama. Pis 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 pis. Şöyle bir ah, oyunculukla sergiliyor, güzel. Geldi buralara <laughs> kendini sevdirmeye. Zoom'dan çıkalım bakalım. Tatlı bir şeymiş. Hapşırmalı. Tabii kedi hasta olmuş sahilde. Tıksırıyor falan. Ama bayağı tatlı bir şeymiş. Şimdi devam edelim. Güneşli olmayan bir havada ağaç detaylarını çekiyorum. Bakın kaç milimetre? on altı milimetredeyiz. Yakınlaştıralım. Şu an elli milimetrede detay topluyorum. Yaprakların detaylarını. Şu an bu çekimler dört K yirmi beş kare. dört K yirmi beş kare elde yürüyorum. Gimbal yok, bir şey yok. Dümdüz devam ediyorum. Titreşimini daha rahat algılayabilmek açısından bu şekilde mesela çöp kovası, mesela taşların detaylarına bakalım. Şöyle dokulara bakalım.
Mesela bir vapur görüntüsü alalım şu şekilde. Gördüğünüz gibi on altı milimetrede şu anda. Bir de elli milimetrede vapuru takip ediyoruz. Yüzümün detaylarını alıyor. Göze netliyor mu? Şu an netlemiyor. Zoom out yapalım. Gördüğünüz gibi gözden netlemeye başlıyor. Vloglar için bence gayet yeterli. Havanın karanlık olduğunu da detaya katacak olursak. Çocuk parkında şöyle yazıları netleyelim. Nasılmış? Gayet güzel çekiyor. elli milimetreye girelim. Hala net. Şimdi bak bir kedi gidiyor oradan, onu çekelim. Kedi bize tutulmuş bile. Arkadaşlar bakın, şu anda sesi Rode'dan alıyorsunuz. Şu anda da kameranın kendi mikrofonundan sesi alıyorsunuz. Sesin nasıl olduğu hakkında bir fikrim yok. Kurguyu yaparken dinleyeceğim. O yüzden şu an için bir şey diyemeyeceğim. Yani Rode'un sesinin iyi geldiğine eminim ama kameranın mikrofonu şu an üzerine dead cat takılı. Dead cat takılıyken nasıl bir ses alıyor onu bilmiyorum açıkçası. Onu hep beraber göreceğiz. Şöyle biraz çiçek böcek çekelim. Mesela bakın, çiçeğe elli milimetre girdiğimde makro etkisi alabiliyor muyuz? Wow. Bunu beklemiyordum açıkçası. Bu kadar güzel çekebileceğini, alabileceğini düşünmüyordum. Tabii bilgisayarda da görüntülere bakmak lazım. Şu an otomatik netlemede zaten şu anda. Hava çok rüzgarlı. Rüzgarlı olduğu için çiçek sabit durmuyor ve netlemeyi yapamıyor. Ama yine de bu hava için gayet iyi bence netlemesi. Bakın şu an bu elli milimetrede dört K çekim yapıyoruz. on altı milimetrede mesafemiz bu. Yani aslında var olan normal mesafemiz bu. Ancak elli milimetrede bir makro etkisi alıyoruz yani. Elde tarıyorum görüntüyü, mekanı. Gimbal'sız bir hareket yapacağız. Şu an otomatik çekimde. Arkadaşlar şimdi aynı görüntüyü H D çekim yapıyorum. dört K değil. Bakın uzaklaş on altı milimetre yakınlaşıyorum. Gayet başarılı. Bakın arkadan arabalar falan geçiyor. Çiçeğe netleme otomatik şu anda. Şu şekilde tarayalım yine. Şu anda H D çekim yapıyoruz. Şu an dört K değil çekim arkadaşlar. H D bin seksen p çekiyorum. Biraz da fotoğraf performansına bakalım. Bir de şöyle kendimizi çekelim fotoğraf olarak. Gördüğünüz gibi fışkiyeleri çekiyoruz. Fışkiyeleri kim kırdı bilmiyorum ama bu şekilde bir görüntü.
Kedi medi buldum, yapıştım. Kediyle karganın mücadelesi. Karga yukarıdan sövüyor. Kedi de hayırdır lan birader dedi. Tamam. Tren bakın geçiyor. Ve yaprak detaylarına bakalım. Gördüğünüz görüntülerin hepsi kameranın kendi üzerindeki kit lensle beraber çekiliyor şu anda. Sesi Rode Wireless Go ikiden alıyorum. Şimdi biraz karanlık görüntülere bakacağız. Şu an on altı milimetre sanırım. Bir test edeceğim. Aynen. Bakın. Gözüme netledi. Netlik kaçtı. Netledi. Şimdi şöyle bir gidelim, biraz karanlıkları çekelim. I S O performans karanlıkta nasıl ona bakalım biraz. Yürüyorum şu anda. I S O performans testi yapacağız. Bir alt geçitten geçiyorum. Sıfır ışıklandırma var orada. Bakalım nasıl bir görüntü alacağız. Ee, sıfır ışık değilmiş. Birazcık ışık var sol tarafta. Bakın bu şekilde hareket halinde yürüyorum bu arada. Şu an durdum. Durduğumda görüntü bu şekilde. Devam ediyorum yürümeye. Elde çekim yapıyorum şu anda. Bir alt geçitteyim, biraz gürültü olabilir. Evet, gün ışığına, gün yüzüne çıktık şu anda. Aradaki farkı görmüşsünüzdür. Merdivenlerden çıkıyorum şu anda. Sarsıntıyı görebilirsiniz bu şekilde. Ne kadar sarsıntı alıp almadığını bu şekilde anlayabilirsiniz. Yansıma varsa şuradan bir yansıma çekelim diyeceğim de yok gibi ya. Kedi falan var hep. İçimiz dışımız kedi oldu ya. Şu anda sudan yansımayı çekiyorum arkadaşlar. Yağmur suyundan birikintide birikmiş olan bu sudaki yansımayı çekiyorum. Şöyle uzaklaşıp gösterebilirim. Yakınlaşalım. Yansıma görüntüsü için gayet başarılı bence. Ne kediler, her yerdeler. Bakalım böyle bakınıyor. Bu da alfa kedi en tepede. Buraların paşası. Şu şekilde çekelim. Netleme hızına bakacağız bu şekilde arkadaşlar. Bakın ışık değiştiğinde nasıl bir performans sergileyecek. Direkt yeşile geçti lan. Sarı marı yok, Allahsız. Gördünüz mü? Arkadaşlar bakın, salyangozun antenlerinin oynayışını bile netliyor mu diyeceğim. Netlemiyor şu an için. Ama bu kadar küçük bir şey için gayet normal netleyememesi. Biraz daha yaklaşırsak başarabilir miyiz? Evet, bakın bakın bakın, süper görüntü. Nefes aldığım için titriyor görüntü.
Diğer sosyal medya hesaplarımı videonun açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Soracağınız bir soru olursa Instagram'dan yazabilirsiniz. Müsait olduğumda cevaplarım. Eğer bu video işinize yaradıysa lütfen videomu beğenip bir tatlı güzel bir yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.